Kuruluş Osman'ın yüz yetmiş dördüncü bölümü için geri sayım devam ediyor. Aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacak olan yeni bölümde neler yaşanacak? yüz yetmiş dördüncü bölümde kadroda yaşanacak vedalar. Kadroya yeni dahil olacak karakterler. Holofira Hatun ne zaman Müslüman olacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz yetmiş dördüncü bölümü veda dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacaktır. yüz yetmiş dördüncü bölümde kadrodan Karasi Bey karakteri veda edecektir. Lakin Karasi Bey'in ölerek mi yoksa normal bir şekilde kadroya veda edip etmeyeceği henüz netlik kazanmadı. Fakat yeni bölümde Karasi Bey karakterine hayat veren Ali Sürmeli'nin senaryosunun bitmesinden dolayı kadroya veda edeceği kesindir. Ayrıca yeni bölümde kadroya Bayhan Bey karakteri ve Hazal Hatun karakteri de veda edeceklerdir. Bayhan Bey'in zaten yeni bölümde Komutan Lucas ve Sofya tarafından öldürüleceğini, ardından kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Lakin Hazal Hatun'un kadroya ölerek mi yoksa normal bir şekilde veda edip etmeyeceği belli değildir. Her iki karakter kadroya veda etseler bile Saruca Bey'in kadroya veda edeceğini düşünmemekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde Kuruluş Osman kadrosuna yeni yeni karakterler dahil olacaklardır. Hem kadroya veda eden karakterlerin yerini doldurmak için hem de tarihte Osman Bey ve Orhan Bey döneminde yaşamış beyliklerin kadroya dahil olmaları için önümüzdeki bölümlerde oldukça yeni karakterler Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacaklardır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Birkaç bölüm önce Holofira Hatun ve Orhan Bey arasında evlilik toyu yaşanılmıştı. Yaşanılan evlilik toyundan sonra çoğu izleyici Holofira Hatun ne zaman Müslüman olacağını oldukça merak etmektedirler. Muhtemelen Holofira Hatun iki ya da üç bölüm içinde Müslüman olacak ve Nilüfer Hatun adını alacaktır. Bu konu hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.